Yani çok zorlanıyoruz. Tabii bizim topografyamız, engebeli arazilerimiz. Doğru söylüyorsunuz. Tam yirmi iki bin kilometre yol ağımız var. Bunun iki bin kilometresi devlet karayolu, karayollarımıza bağlı. yirmi bin kilometresi büyükşehir yol ağı, ilçe belediyelerimizin yol ağı, mezra ve yayla yollarımız. Yani böyle e, çok engebeli araziden dolayı, dağınık yerleşimlerden dolayı işin doğrusu zorlanıyoruz. Ama sağ olsunlar Ankara'ya gittiğimizde hem bakanımız hem vekillerimiz, genel müdürlüklerimiz bize destek oluyor. Buradaki imkan ve kabiliyetimiz de asıl olan vatandaşımızın erişim ulaşımını sağlamak, hal ve şart ne olursa olsun zorlanmakla beraber bir gayretin de içerisindeyiz. Yani ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, yol ağının kilometre olarak e, fazlalığından ziyade arazilerin engebeli oluşundan dolayı ciddi bir sıkıntımız var. E, ama gayret edeceğiz. yirmi bin kilometre doğru işte bir şey dolaşıyoruz yani. Bir yarı çapını dolaşıyoruz dünyanın.